Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüzde ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. Ne zaman? Her zaman. Modüllerimin e, her biri bir tam gün sürüyor. İsterseniz ayrı ayrı alabilirsiniz. İsterseniz 3 günde arka arkaya 3 günde alabilirsiniz. İsterseniz küçük gruplar içerisinde alırsınız. İsterseniz de bireysel yalnız alırsınız. Yalnız almanın ayrıcalıklarını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Size özel birebir uygulamalar ve çalışmalar içerir. Evet, birinci modül neler içerir derseniz. Birinci modülde bir kere frekansları öğreniyorsunuz. Zümrüdü fre anka frekansına nasıl yükselir bunu öğreniyorsunuz sembol dilini öğreniyorsunuz. Yani Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modülünü temelini oluşturan hayvan ve doğa sembollerinden oluşan sembol dilini öğreniyorsunuz. Frekanslarla birlikte veriyoruz bunu genellikle. Örneğin at 50 frekansındadır. İyiyim anlamına gelir ve hayat aslında iyidir. Ama sadece kendine iyi olan bir insanı temsil eder. Eğer ki koyu kahverengi ise kişinin depresyonda olduğunu gösterir atır rengi beyazsa ruh hali çok iyi olduğunu gösterir. Eğer gri ise maddi sıkıntıları olduğunu gösterir. Siyahsa derin üzüntü içerisinde olduğunu gösterir. Bütün bunları birinci modül eğitiminde öğreniyorsunuz. Başka neler mi öğreniyorsunuz? Bir kere tikler, takıntılar, fobiler nasıl iyileştirilir bunu öğreniyorsunuz. Yani tüm obsesif bozukluklar. Aynı zamanda rahatsızlıklarınız var olan Rahatsızlıklarınız genetik midir değil midir? Öyleyse anne mi babadan mı ve nasıl iyileştirilir bunu öğreniyorsunuz. Belli travmalar yani rahatsızlıktan yola çıkarak baktığımız için bir rahatsızlık eğer ki anne karnında oluşan bir travmadan gelmişse orada yeniden doğuş yapılması gerekiyor. Bunu da birinci modülde öğrenebiliyorsunuz. Başka ne öğreniyorsunuz? Birinci modülde hemen kopya çekmek istiyorum. Aile düzenlemesi. Yani aile ilişkilerini düzenlemeyi öğreniyorsunuz. Aile içerisinde kargaşa varsa, küslükler varsa, e, belli bireyler birbirleriyle anlaşamıyorsa babayla, oğul, anneyle, kız örneğin ya da e, gelin ve kayınvalide. Hiç fark etmez. Tüm aile bire bireylerini barıştırabileceğiniz aile ilişkileri düzenlemesi çalışması yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunu e, herhangi bir insanla da yapabilirsin. Yani bir komşunuz, bir arkadaşınız küslük çekiyorsunuzdur, aranızda ilişki bozulmuştur, bunu düzenlemek istersiniz. Tüm iki ilişkilerde kullanabileceğiniz bir e, ilişkiler düzenleme çalışması öğreniyorsunuz. E, hayatınıza